Enginarlara bakalım. Ee, bu enginarları ben e, dört sene önce e, dikmiştim buralara ufak fidanken. Bunlar her sene veriyorlar. E, yani bir kez dikmeniz yeterli. Hatta e, ne için güzel biliyor musunuz? Bunun güzelliği şu bence. E, eğer eğimli bir arazideyseniz bunlardan bol bol dikmenizi tavsiye ediyorum. Hem sağlıklı karaciğere çok iyi gelen bir gıda, hem de e, size çok zahmet vermeyen, sadece yılda iki defa e, gübre şerbeti verme usulüyle bunlara bakım yapıyorsunuz. Bir de tabii ki o zamanlarda sulamak gerekiyor. Kasım ve Ağustos'ta. Hem şerbet hem sulama. Bu kadar bakımı o kadar kolay ki bunun. Ve e, yirmi yıl boyunca da bunlar aktif olarak kalıyorlar. Mesela ben bir bu bölgeye dikmiştim. E, yukarılarda var yine. Yani e, o kadar e, şey bu bitki böyle nankör değil. Yeter ki dikin, yeter ki uğraşın. E, size yıllarca e, hizmet ediyor.